Tabii hep beraber gördüğümüz gibi e, Yozgat coğrafyamızda tarihimizi, e, geçmişimizi, hatta geçmiş dönemleri yansıtan birçok eserimiz var. Bunlardan bir tanesi de Sarıkaya'daki e, tarihi Roma hamamımız. Kültür ve Turizm Bakanlığımız e, bünyesinde e, hamamımızın e, Restorasyon çalışmaları bitti. Çevre düzenleme çalışmaları bitti. İnşallah çok kısa zamanda e, turizme, e, insanımızın e, gezip görmesine sunacağız. Gerçekten e, güzel bir eser. İnşallah Yozgat e, turizmine büyük katkısı olacağını değerlendirdiğimiz bir eser. E, tabii bunun yanı sıra Yozgat'ta sadece Roma hamamı değil, geçmiş dönem e, arkeolojik e, dönemlere ait birçok eserimiz de var. Onları da Roma hamamı ile bütünleştirerek insanımıza ve turizme e, kazandırabilirsek inanın e, Yozgat bir açık hava müzesi haline dönüşecek ve turizm de bölgesinde hak ettiği noktaya gelecektir. Tabii bu vesileyle ben Roma Hamamı'nda e, emeği geçen başta Kültür ve Turizm Bakanımız olmak üzere oradaki arkadaşlarımıza, bakanlıktaki arkadaşlarımıza ve buradaki sahada görev alan arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. İnşallah hedefimiz Yozgat, evet, bir tarım, turizm ve sanayi kenti olma yolunda ilerleyen Yozgat'ımızı e, hakikaten bölgesinde önemli bir turizm merkezi haline de getirmek istiyoruz. İnşallah hayallerimiz e, hep beraber gayretimizle beraber gerçek olacak.
Sayın Valim, son olarak kazanç
Tarihi iki bin yıllık Roma hamamı, dünyada ikincisi olan Yozgat Sarıkaya'daki Roma hamamının çalışmaları bittiği için turizme kazandırılması için esnaf olarak turistlerin buraya gelip gezmesini, görmesini, ziyaret etmesini istiyoruz. Çalışmalar çok güzel bir hızla devam etti. Belediye turistler geldiği zaman biz de esnaf olarak burada turistlere elimizden geldiği kadar hürmet ikramı yapacağız. Ziyaret güzel bir şeydir. Ülkemizin, ilçemizin gelişmesi için, kazanılması için turistleri bekliyoruz.
Ülkemizin.